Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmam Şatıbi'nin El Muvafakat'ın ihtisarı. Bu önemli derse devam. Ve tefsirül ma'huzu ala vecihi tevassuti vel i'tidal huvel mahmud. Tefsire, Kur'an'a yaklaşırken vasatı yakala, mahmud budur. Ve bihi amelü selef. Selefi salih böyledir. Şu andaki selefler değil ha. Selefi salihin. Bak şimdi söyleyeceğim. Tefri, tefsirin ifratı var. Bir de tefriti var. Bir de vasatı var. Adam sırf lafza yapışmış, i'rabı bilir, lafzı bilir, manaya girmiyor. Ya da adam maksadına girmiş, manaya girmiş, lafzı manayı beraber mülahaza etmiyor. İfrat tefrit. Mesela adam bir tefsiri Sofi meşrebine göre yazmış. Bir tefsiri nahve göre yazmış. Asrın ihtiyacını karşılayamaz. Allah kendi için kılsın. Şu tefsiri yazarken Allah kendi için kılsın. Lafzına da, belagatine de, tahlillerine de manasıyla beraber mesajları var. Asra mesajları. Şu anda Seyyid Kutup bu konunun en başındadır. Tefsirin güzelliğini alacaksın. Bizim bazı medrese mollaları, o klasik hocalar tefsir mana alırken Ebu Cehil'le Kur'an konuşuyor. E Kur'an bu asırdan, asrın Ebu Cehil'lerinden bahsetmiyor. Tağutlardan bahsetmiyor. İşte bu mezmum tefsir. Asrıyla konuşmayan, asrıyla inkıta etmiş, alakası olmayan tefsir Allah'ın dini değil ki. Sen İslam'a hizmet etmiyorsun. Sen topluma vereceğin hiçbir şey yok. Ama bazıları de mealcılar gibi asırdan bahseder, ma Arapça uslubuna riayet etmez. Nahve bakmaz, sarfa bakmaz, belagate bakmaz. O da enteresan manaları bindirir. Bu da ifrat tafrit. Bir Müslüman ahlakı değildir. Ehli olacaksın, nahvi bileceksin, sarfı bileceksin, belagati bileceksin, ulumul Kur'an'a haiz olacaksın, asra indirgemeyi de bileceksin. Bizim medrese kuralları yanlış. İlahiyatçiler hiç asra indirgeme, tağutlara toz kondurtmuyorlar. Zaten medreselerin çoğu sofi mofiler, tağut da nedir? Tavuğa karıştırmışlar. Allemen Allah ve iyyakum. Selefi salih ne mealcılar gibi düşünür, ne klasik mullalar gibi düşünür.
Tefsir doğru olmazsa ümmet hiçbir şey anlamaz. Kur'an'dan istifade etmez. Dabituhu, şunun bir dabıtı var. Tefsirin dabıtı. Lalatayn mana veremezsiniz. En nezaru fi evvelil kelami ve ahirihi. İlmi laboratuvara gireceksin, bir paragraf alacaksın, evvelini ahirini mülahaza edeceksin, ona göre ilkaul kelime, bunun manası, bunun lafzı, bunun incelikleri, bunun tahlilleri, bunun mesajları. Adam kırık tercüme yapıyor. Ne derler buna? Kırık maal mı derler? Kırık maalla sen nereye varacaksın ya? İstanbul mudur? Naehil de Kur'an'a girerse boğulur, boğdurur. Ama hocam bizim medrese hocaları bilir. Ama biliyor da Kur'an'ı bilmiyor. Asra indirgemeyi bilmiyor. Asrın tağutlarını tanımıyor. Sofiler bir daha İslam'a dönmeli. Selefiler bir daha Selefi Salih'e dönmeli diyorum. Tefsiri doğru anlayacaksın. Ve huve kısman. Bu da ikiye bölünür. Kelamül menzuri fihi kısman. Huve kelama giriyor. Evet. Ma ittehade fihil i'tibaru nazil fi kadiyetin vahide. Konu orada birdir. Bir meseledir. Kadiye vahidedir. Ve ma taaddede fihi ve huve nazil fi kadaya mutaaddide. Çok noktalar, değişik noktalar var. Bazen bir konuyu ele alırsın, menzurun fihi bir konudur. Bazen menzuru fihi değişik noktalardır. Kelamül menzur fi tareten yekunu vahiden bi kulli itibar. Unzile fi kadiyetin vahide. Ekseru suveril mufassal böyledir. Bak, suver-i mufassal bir noktaya yoğunlaşır. Mesela Sure El-Mu'minun bir noktadan ele alınmıştır. Evet. Tare yekun müteaddiden fil itibar. Değişik müteaddid Sure Bakara gibi. Ali İmran gibi. Nisa suresi gibi. Nice değişik değişik noktalara giriyorlar. Asas diyorum ki Bakara suresi kendisi müstakil bir Kur'an'dır. Geri kalan ayetler o Bakara suresinin konularını tafsilen ona bağlı. Said Hava el-Esası buna göre yazdı.
Yüşteratu fi i'malir re'yi. Şimdi bazı alimler geldi re'yini ifade eder. Tefsirur rivaye değil. Tefsirur diraye. Sen burada re'yini söylersin ya. Herkes tefsirde re'yini söyleyemez. Haddini bilmeye mecbur. Yüşteratu fi i'malir re'yi muvafakatul lugati vel edilleti şer'iyye. Arap lügatına, Arapça ilmine, şer'i edilleye muraat olmadığı müddetçe re'yini kullanamazsın. Eş'ari ve Maturidilerin müteahhirleri yed mana kudret demişler. Arapça lügatına uyuyor, tekfir edilmez. Tebârekallahu biyedihil mülk. Yani el mülku fi kudretihi. Tekfir edilmemiştir. Vel ilmu bil edevatil muhtac ileyhe fi ilmi tefsir. Bak, tefsirur diraye yapan bir alim, Allah bizi ehli ilimden, ehli tefsirden eylesin. Edevat-ı muhtacu ileyha tefsirde o ulumu tefsiri bilmeye mecbursun. Sebebin nüzulü bileceksin, Arapça gramerlerini bileceksin, sarfın inceliklerini bileceksin, belagat incelikleri bileceksin, Mekki medeni incelikleri bileceksin, ulumul Kur'an dedikleri. Vel mübalağatu fil ihtiyati. Bakın değerli kardeşim, Er-ra'yu fil Kur'an yaka ala veceheyn. Mahmud. Üç tane şartı var. Sen Kur'an'dan rey, görüş biliyorsun. Tefsir rivaye, diraye. Üç şart var. Bir, cariyen ala muvafakati kelamil Arab. Sen Arap kaide kuralından, ölümden, yoldan çıkamazsın. Mesela Ebu Bekir Sıddık kelaleyi söylerken dedi ben görüşümü söylerim. Doğruysa Allah'tandır, hataysa bendendir. Kelaleyi sonra mana verdi. Arapça lügatından çıkmadı. Veledi, validi olmayan dedi. Esani Mahmud olan re'yi, sahibi rey alimen bi edevat-ı tefsiri. Tefsirin edevatı muhtaç olan ilimleri bilmezsen tefsire iftira etme. Sahabeler böyleydi. İncelikleri bilmeyen. Üçüncüsü el-ihtiyat ve tahaffuz. Çok dikkatli olman lazım. Zinhar nasın olduğu yerde kıyasa başvurma.
La kıyasa, la kıymete lil kıyasi fi mezanın nas. Nas'ın olduğu yerde kıyasa yer yoktur. Bu üç tane şart varsa tefsirin, rivayet tefsiri değil ha, dirayet tefsirin üç şartlar dahilinde mahmuttur. Ve illa şu andaki gibi, maalcılar gibi, modernistler gibi, radikallar gibi Kur'an'a iftira ediyor, fikirlerini Kur'an belinde millete yutturuyor. Böyle kupkuru söylese millet yemez, öyle değil. Kur'an'ı ballandırma yapa yapa sanki Allah söylemiş gibi millete yutturuyor. Kaide kural dinlemez. Arapçada terassüh yok. İlmi bir selefi salihin bakışı yok. Arapça uslubu yok. Geçen birisi telefon açtı, dedi hocam sana layık beni çıkar çıkar. Dedi Nisa manası tahta demektir. E, Nisa sonra kadınlar demektir. Nasıl tahta oldu? Sakız da olabilir. Ve illa fehve mezmum. Bu tefsiri rivaye mezmumdur. Sende şartlar olmadığı müddetçe sen tefsir yapma. Şu andaki maalcılar, Kur'aniyun, Asraniyun, Hemeç, Ru'a, Etba'u kulli na'ik. Bunlar hepsi mukallit. Bunların tefsir vermesi. Bunu Şialarda çok gördüm. Kaf, ha, ya, ayn, sat dedi. Kaf, Kerbela dedi. Ya Yezid dedi. Ha dedi Hüseyin. Yalan. Hüseyin hayla değil ki hayladır. Yalan. Elem neşrah leke sadrake mana verirken Şiaların bazıları, gullatları böyledir. Ne diyor ayetin sonunda? Ve izâ feragte fensab değil, fensib aliyen diyor. Ali halife seçmen lazım. Kur'an'a zorla dedirtiyor ha. Kur'an'a iftira ediyor. Malcılar, modernistler, hurafeci sofiler. Onlar da işari yalan tefsirleri var ha. Tefsiri işarinin de beş tane şartları var alimler diyor. Ve illa Kur'an'a hakaret. İmam Alusi tefsiri işari yaparken çok dikkatli mana verir. Beş şartlar dahilinde. Ve illa hurafe olur, Kur'an'a dedirtme olur. Şiaların Kur'an'a iftira etmesi. Bir gün Şialara dedim, Hazreti Ali'nin vilayeti kübrası Kur'an'dan bir tane ayet göster. Hemen dedi göstereceğim. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasul vellezî. Ula Hazreti Ali ile ne alaka? Yalan.
Şu anda malcılar da yalan söylüyor. Şu anda sizi dine karşı din metodunu kullanıp insanları kandıranlar, nice ballandıra ballandıra tefsir yapan Türkiye atmosferinde kendi hurafelerini Kur'an belinde millete yutturan nice çevreler var. Şialar da öyle yapar. Hariciler de bir ayeti cımbızlar, akşama kadar o ayetle kalkıp oturur. Siyak bilmez, sibak bilmez, Kur'an'ı laboratuvar ilminden haberdar değil. İşte Kur'an'ı kullanma budur. Kur'an'ı cımbızlama. Sofilerde var, radikallarda var, maalcılarda var. Buna hepsi tefsiri mezmum diyorlar. Değerli kardeşim, Kur'an tefsiri yapmak çok önemli. Mahmud kısmı var, bir de mezmum kısmı var. Asrımız dolu yalanlar. Kur'an, herkes ayet okuyor. Dikkat edersiniz. Ağzı olan konuşur. Ama Allah'ın kitabına şartlı, kayıtlı, ilmi laboratuvardan geçmiş, senelerce doğru konuşan, Allah için konuşan Selef-i Salihin bu noktayı nasıl anladı? Arapça kural uslubundan çıkmayacak ihtiyat. Allah'tan korkacaksın. Yarın da Kitab-ı Sünne'yi size ifade eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.